Herkese merhaba dostlar. Bugün sizlere M R'la ilgili sorularınızı cevaplamaya devam edeceğiz. Şu an içeride bir hastamıza üst abdomen M R'ı çekilmekte. Görüldüğü gibi hasta aslında baş içeride direkt olarak girmiş. Biz burada kamerada da ne yapabiliyoruz? Buradan kontrolünü yapabiliyoruz. Şimdi önemli olan, şimdi birçok soruda M R zararlı mı sorusuna cevap vereceğim bugün. M R şu ana kadar bilinen herhangi bir e, zararı görünmemekte ama yüksek bir manyetik alana girdiğimiz için bu manyetik alanda da e, şu an belirlenmiş bir zarar olmadığı ifade edilmekte ama gelişen zaman içinde e, belki bir parametre meydana geldiği zaman çalışanlar üzerinde herhangi bir çalışma yapılmamış. Yıllardır M R'da çalışanların e, herhangi bir şekilde böyle bir e, rahatsızlıkları ortaya çıkmamış. E, bu noktada da denildiği gibi M R'la ilgili şu ana kadar kanıtlanmış herhangi bir şekilde zararı yok. Manyetik alana giriliyor ve bu manyetik alanda insan vücudunda bulunan su hücrelerinin e, özellikle hidrojen atomlarının yörüngelerini değiştirerek bir manyetizmayla onu yörüngeyi değiştirerek tekrar yörüngeye geldiği zamanki vermiş olduğu o reaktif görüntülerden bir parametre oluşturarak görüntü oluşturmak. Şu an hastaya e, çekilen e, üst abdomen e, bir M R görüntüsü alınıyor. E, ve şu an koronal görüntüler hastanın işte karaciğeri e, ve bağırsakları burada çok rahat bir şekilde ne yapmış oluyor, göstermiş oluyor. Şu iki tane lamba gibi yanan böbrekler. Ee, sorularınızı, yorumlarınızı aşağıya yazın. Videoyu beğenmeyi de unutmayın lütfen. Ee, videoları e, sizin yazmış olduğunuz o yorum, yorumlar e, çerçevesinde yeni yeni videolar çekmeye çalışacağız. Onları cevaplamaya çalışacağız. Bu noktada işte yorumlarınız çok kıymetli. Biz de yorumlar e, şeklindeki o yorumlarınızın baz alarak yeni videoları çekmeye devam edeceğiz. Evet, şimdi bir tane hemen arkadaşlar gösterdik. Karaciğerde şurada parlayan kontrast ilaç verildikten sonra işte bu ilaç ne işe yarıyor onu da anlatacağım. E, ilaç orada e, parlamayı sağlıyor. Bu kontrast maddeyi parlamayı sağlıyor. E, yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.